Apple Pie'den herkese merhaba. Apple i O S on nokta iki sürümünü geçtiğimiz günlerde yayınladı. Yeni güncelleme ile gelen yeniliklere birlikte göz atalım.
Apple kullanıcılarının merakla beklediği i O S on nokta iki güncellemesi birçok yeni özelliğiyle geldi. Güncellemede öne çıkan yeniliklerin başında emojiler geliyor. Unicode dokuz desteğiyle emojiler neredeyse baştan aşağı yenilendi. i O S on nokta ikideki diğer yeniliklerse T V rehberi niteliğinde olan ve henüz ülkemizde tam anlamıyla kullanılmayan T V uygulaması, iMessage için yeni ekran efektleri, iPhone yedi ve yedi Plus'ta kullanılabilen yeni duvar kağıtları olarak sayabiliriz. Ayrıca i O S on nokta ikide pil performansının da önemli oranda arttığını görebiliyoruz. i O S on nokta iki bu anlamda önemli bir ara güncelleme olarak dikkat çekiyor.